Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız iki bin on beş model Mondeo Titanium Ecobost aracımız. Bu aracımıza gördüğünüz gibi Amerikan Park uygulaması yaptık. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Aracımız L E D paket. Gayet hoş bir görünüm var arkadaşlar. Ayrıca bu aracın bazı gizli özelliklerini aktif ettik ve ekran yazılımı attık arkadaşlar. Şu şekilde bir ekran yazılımı attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız kırmızı olduğu için kırmızı araç koyduk. Dijital hızımızı attık. Sonra dörtlü yol bilgisayarımız arkadaşlar. Dördü aynı şeyde. Lastik basınçlarının ekranda görünmesini açtık arkadaşlar. Bu araçta jantlar değişik olduğu için lastik basınçları olmadığı için şu an göstermiyor. Zaten gördüğünüz gibi burada arıza da atmış. Sonra bu aracımıza <clears throat> alarm yaptık arkadaşlar burada. Sonra otomatik kapı kilitleme, o da burada arkadaşlar. Sonra günlük yakıt göstergesini attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göstergemiz çok güzel bir görünüme sahip oldu arkadaşlar. Ford Performance, Titanium, aynı zamanda bu tarafta Mondeo. İbrelerimiz inceleşti arkadaşlar. Ayrıca kitlemede korna geri bildirimini aktif ettik. Ayrıca Sync ekranına tarih saat ekledik arkadaşlar. Dönüşlerde sis farının yanmasını aktif ettik arkadaşlar. Onu da gösterelim.
Sin- sinyalle beraber ver. Farı aç abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sisimiz yanıyor. Bu tarafta da sisimiz yanıyor. Geriye tak abi. Geriye taktığımızda iki sisimiz de yanıyor arkadaşlar.